Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, ziyareti sırasında yaptığı açıklamada Armelsan'ın deniz sistemlerinde savunma sanayine yenilikçi çözümler geliştiren çok kıymetli bir firma olduğunu söyledi.
Savunma sanayimiz üç bin beş yüzden fazla firmada doksan beş bine yakın çalışanımızın alın teriyle, akıl teriyle yükselişini sürdürüyor. Şu anda medarı iftiharımız Teknopark İstanbul'da faaliyet gösteren Armelsan'dayız. Armelsan özellikle deniz sistemlerinde savunma sanayine yenilikçi çözümler geliştiren çok kıymetli bir özel sektör firmamız. Aselsan gibi büyük kurumlarımızla işbirliklerini sürdürüyor ve yüzün üzerinde çalışanın katkısıyla Türkiye'nin savunma sanayine güç veriyor.
Ziyaret sonrası sosyal medya hesabından açıklamada bulunan Bakan Kacır, savunma sanayinde üç bin beş yüz firmamız var. doksan beş bin çalışma arkadaşımızın emeğiyle, akıl teriyle Türkiye'nin tam bağımsızlığı için çalışıyoruz. Teknopark İstanbul'da Armelsan'ı ziyaretimizde deniz sistemlerinde geliştirdikleri yenilikçi teknoloji çözümleriyle gurur duyduk. Türkiye'nin savunma sanayine güç veren girişimlerimizin Ar ge ve üretim faaliyetlerine destek olmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.